Savunma sanayi için çok önemli fuarlardan biri olan Saha Expo'dayız ve yanımızda T E I Genel Müdürü Mahmut Faruk Akşit var. Efendim, Saha Expo'dasınız T E I olarak ve burada ürünlerinizi sergiliyorsunuz. Bizlere anlatabilir miyiz şu anda önünüzde durduğunuz motoru?
Efendim, yanımda gördüğünüz motor T yedi yüz iki bin beygirlik bir helikopter motoru. Bu aslında yerli olarak bizim T E İ'de Eskişehir'de ürettiğimiz ilk helikopter motorlarından birisi. T S bin dört yüz motorumuzu izleyicilerimiz takip ediyorlarsa bilirler. Tasarımı da bize ait, tamamen yerli ve milli olarak geliştirdiğimiz bin dört yüz beygirlik bir motordu. Bu motoru Gökbey helikopterimiz için geliştirdik. Yanımda durduğumuz motor ise daha çok halkımızın Skorsky diyebildiği Skorsky helikopterlerini veyahut da yerli Kara Şahin olarak adlandırdığımız jandarma, polis ve hava kuvvetlerimizin kullandığı genel maksat amaçlı bir helikopter için ürettiğimiz bir motor. Tamamen Eskişehir tesislerinde. Seri imalatı devam ediyor. Şu ana kadar da elli üçüncü motorumuzu da ürettik Allah'a şükür. Ve üretim hızımız şu anda ayda iki taneye kadar çıkmak üzere. İki haftaya bir motor artık çıkarabilecek duruma geldik. Çok şükür seri imalatı bayağı hızlandı. Bu motorumuzun bütün testlerini de Eskişehir'de kendi bremzelerimizde yaparak sertifikasyonunu, onayını, uçuş onayını da vererek T A I'ye teslim ediyoruz. T A I de bu helikopterlerin gövdelerini yerli olarak yapıyor. Bu üç buçuk milyar dolara yakın bütçeli büyük bir proje. Skorsky helikopterlerinin, genel maksat helikopterlerinin Türkiye'de yerli olarak üretimiyle ilgili bir proje. Biz onun motor aşamasını başarıyla seri imalata taşıdık ve artık Türkiye'de üretir hale geldik.
Efendim, siz zaten yerli ve milliliğe sürekli atıfta bulunuyorsunuz ve çok önem de veriyorsunuz. Teknofest'te zaten gençlerin çok büyük ilgisi vardı T E I standına.
Evet.
Bu fuarda da gelmek isteyen vatandaşlara neler söylemek istersiniz?
Yani ben özellikle gençlerimizi davet ediyorum. Havacılık Motorları Okulu diye bir eğitim programı da düzenlemiştik. Gençlerimizi özellikle havacılık motorlarına cezbetmeye, çekmeye çalışıyoruz. İlgiyi artırmaya çalışıyoruz. Gerçekten yüksek teknoloji gerektiren bir dalda güzel şeyler yapıyoruz diyelim. doksan bir Boğaziçi Üniversitesi mezunuyum. Ben ilk mezun olduğumuz zaman Türk sanayisi bu kadar ileri aşamada değildi. Yani teknolojik seviye olarak. Çoğunlukla hazır ürünler alınıp satılıyor ya da sadece montaj şeklinde bir şey vardı. Biz mühendis olarak, makine mühendisi olarak gerçek mühendislik yapan mezunlarımızın sayıları çok azdı ama şu anda biz gerçek anlamda mühendislik bilgimizi kullanıyoruz. Hatta onu uç noktalara zorluyoruz. Yenilerini yapıyoruz. Patentlerimizi alıyoruz. Gençlerimizle ilgi çekeceğini umuyoruz. Halkımızı da davet ediyoruz. Havacılık motorlarında ülkemizin geldiği noktayı bizzat gelip gözleriyle görsünler. Artık ilk zamanlarımızda, yani bundan altı yedi yıl kadar önce sadece maket getirebiliyorduk. Yani motorlara çalışmaya başlamıştık ama ortada motor yoktu, daha çalışılıyordu. Ama şu anda burada gördüğünüz gibi bu tarafımda, öbür tarafta milli motorlarımızda bütün motorlarımızın kendilerini getiriyoruz artık. Gerçek motorları yaptık, geliştirdik, çalıştırdık, imal ettik ve burada gururla sergiliyoruz. Halkımıza görsünler, Türkiye'nin geldiği noktayı takdir etsinler istiyoruz.